Merhaba millet, öncelikle hoş geldiniz. Elimde minik bir drone var ama bakmayın minik olduğuna, kendisi tam bir cep herkülü. Kendisini aralıksız tam bir yıldır kullanıyorum. Geçen bakmıştım kutu açılış videosuna, 31 Mart 2024'te kutusunu açmışım. Bugün ise 20 Mart 2025. Ben daha çok modlu uçuşlar yapmayı seviyorum. Siz düz uçurmayı seviyor olabilirsiniz ama elinizde bu kalibrede bir cihaz varsa da düz uçuş yapmak olmaz. Yani dev gibi SUV araç alıp da sadece şehirde gezmek gibi bir şey olur. Araban yol olmayan dağda gezebilecek yetenekte ama tekeri bırak çamuru toprak görmemiş. Yani elinizde bu cihaz varsa biraz öğrenmekte fayda var. Eğlenceyi en az onunla çarpın. Ben kendim bunu birebir deneyimlediğim için biliyorum. İşte takip edeyim, arabamı takip etsin derken eve geliyorsun, çektiğin videoları bilgisayara bir aktarıyorsun. Bir de bakıyorsun ki Hollywood kalitesinde videolar çekmişsin. Hele bir de 4K monitörünüz varsa, hatta daha iyisi 4K TV'niz varsa şöyle 55-65 inç falan değme keyfime. Bu kadar konuşmak yeter, videoya geçelim, modları denemeye başlayalım bakalım. Çok değişik yerlere gideceğiz bugün. Haydi bakalım. Şimdi çağıralım drone'umuzu yanımıza. Bütün modları deneyelim. Çok rüzgar var ama gayet stabil çalışıyor. Güzel. Öncelikle buradaki şu master shot'ı bir yapacağım. Tamam.
Bu mod bitti. Güzel. Şimdi geçelim en çok yapılanlara, quick shot'lara. Tamam. Şimdi bir drone atalım. Bütün modları deneyeceğiz bugün.
3, 2, 1.
Çok iyi. Şimdi bir roket deneyelim. Güzel de bir rüzgar başladı. Başlatalım.
3, 2, 1.
Şöyle bir dairesel deneyelim.
3, 2, 1.
Bir de daire.
1.
Spiral attıralım bakalım. Şimdi bir tane bumerang deniyoruz. Başlatalım.
3, 2, 1.
Bumerang'ı da denedik. Şimdi bir de asteroid yapalım. En sevdiğim de budur. Her yerde kullanırım. Bir de bunu deneyelim.
3, 2, 1.
Şimdi de panoramik modlara geçiyorum. Panoramikte şöyle yüksekten çekeyim ki güzel bir video olsun. Güzel bir fotoğraf olsun, pardon. Şöyle güneşi iyice arkamıza alalım. Biraz uzaklaştıralım.
Votre toast, je peux vous le rendre, Seigneur, Seigneur, car avec les soldats, oui, les toreros peuvent s'entendre, pour plaisir, pour plaisir, ils ont les combats.
Şimdi 180 dereceye geçelim. Başlatalım.
Plein ce jour de fête, le cirque est plein du haut en bas. Les spectateurs perdant la tête, les spectateurs un grand fracas, apostrophe, puis c'est tapage pour
Geniş açı çekelim bir tane de. Şimdi bir de dikey alalım.
la
Bunu çok kullanılacağını zannetmiyorum. Bunu çok insanın kullanacağını zannetmiyorum ama yine de bir çekeyim.
c'est la fête des
Bu nerede işe yarayabilir? Yani böyle gökdelen çekimlerinde falan işe yarayabilir. Biraz uzağa gideriz. Mesela gökdeleni baştan sona çekeriz. Orada işe yarayabilir de. Bilmiyorum, onun dışında nerede kullanılır? Benim aklıma pek bir şey gelmiyor.
Toreador, toreador.
Bu kanalda doğa ağırlıklı videolar işlemeye devam edeceğim. Bugün de çok sevdiğim doğaya, çok sevdiğim ekipmanım olan Dji Mini 4 Pro ile gökyüzünden baktık. Kapanıştan önce de çektiğim bir videoyu bu videoya ekleyeceğim. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek dileklerimle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Ben size şimdi videoyla şu an olduğum yeri bir göstereyim.
Tout d'un coup, on fait silence, on fait silence, à quoi se passe-t-il? Plus de cris célestins, plus de cris.